Bakınız Elazığ'da Maden ilçemizde tarihin en büyük bakır rezervi bulundu. 35 milyar dolarlık bakır rezervi. Bu bakır rezervi 5'li Çete diye adlandırdığımız, ismini ifade etmek istemiyorum, bir firmaya kaça verildi biliyor musunuz? 119 milyon dolara verdiler. Ve bunu da kendi paralarıyla almadılar. Yani gidip bir bankasıyla alıyorlar. Yani bir yat parasına 35 milyar dolarlık rezervi bir holdingin cebine koydular. Aynı ilçede yaşayan vatandaş, o rezervin çıkarıldığı ilçede yaşayan vatandaş işsizlikle yarı taş yarı tuğla evlerde yaşayarak mücadele ediyorlar. Diğer taraftan
Devletin serveti yani peşkeş çekiliyor.
ya bu, evet, bunlar konuşulması lazım. Şimdi Sayın Paşam 8. Kolordu'da paşa olarak görev yaptı. Elazığ'da görev yapması hasebiyle arada da konuşmuş olduk. Yani krom ocağını bilirler.
Evet.
Elazığ en yüksek tenörlü kromun çıktığı bir memlekettir.
Krom, evet.
Evet ve bu silah sanayinde kullanılır. Bugün buradan çıkan kromlar İsrail'e gidiyor. Şimdi bu işin bambaşka boyutu. Peki böyle bir rezerv devletin elindeyken kaça verildi diye baktığınız zaman bu rezerv 52 milyon dolara yanılmıyorsam, yani küsuratlarda belki yanılıyor olabilirim, isteyen araştırabilir ama bu düzeylerde 52 milyon dolara götürüldü, bir holdingin cebine kondu. Peki bu holdingin şu an yıllık net karı ne kadar biliyor musunuz? Yarım milyar dolar. Senelik net karı. Yarım milyar dolar. Böylesine büyük servet, bu birkaç tane örnekten bahsediyorum. Bakınız Elazığ, ben kendi ilim için söylüyorum. Altın var, silisyum var, krom var, bakır var ve Türkiye'mizin her yeri madenlerle dolu. Şimdi bizim, ben soruyorum Allah aşkına, bizim kepçemiz mi yok, kamyonumuz mu yok? Yani bir bakırı çıkarıp da götürüp bir limanda satmasını bu ülke bilmiyor mu Allah aşkına?